Peki kardeşiyle ilgili derdi neydi?
Kardeşiyle ilgili Gizem yüzünden,
Gizem?
Gizem'den bahsetmedim mi size? Gizem,
Bir dakika. Yo bahsetti şey diye bahsetti hatta dayısının kızı mı Gizem?
evet, abimin kızı.
Dedi ki dayımın bir kızı vardı. Beni bir tek zaten anlayan Gizem'di dedi. Öyle bir konuşma geçti sanırım aramızda, evet.
Ayşegül Hanım aslında mahrem konular. Hani şimdi abim de izleyebilir bu programı. Ben biraz çekiniyorum da ama madem bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle, Gizem abimin kızı ve benim iki oğlum da ona aşık oldular. Evet, önce Tarık aşık olmuş.
Aa,
Tarık saklamış diye Yunus bir sürü hırgür çıkardı ama Yunus da sakladı bizden. Sonra tabii bunda Gizem'in de çok büyük kabahati var. İkisine birden umut vermiş. Çocuklarım birbirine düştü onun yüzünden. Sonra Tarık bu yüzden içkili olduğu bir zaman abisini bıçakladı. Cezaevine girdi. Yani o zaman çok yalvardım. Ne olur kendi aramızda çözelim dedim.
bu sebepten mi bıçakladı abisini?
Evet, bu sebeple. İşte abim de bu yüzden bizden koptu. Evini aldı gitti. Ben hem abim hem çocuklarımı kaybettim. Çok yalvardım. Tarık o cezaevinden çıktıktan sonra zaten bir daha toparlayamadı. Gücüm kuvvetim yetmedi artık bir yere kadar. İkisi arasında kaldım. Sürekli benden para istemeye başladı.
Kolay değil evlatlarının hangisini hani.
Abimin hiçbir suçu yoktu. Benim de hiçbir suçum yoktu. Abim sevgi dolu bir insandı. Ben onun bizi affetmesini çok isterdim. Çocuklarım da bir araya gelsin. Kardeşçe birlik olalım isterdim yani. Ama ben yapamadım, başaramadım bunu. Arada kaldım. Gücüm yetmeyince de alıp başıma gittim. Şimdi Nazım'ın annesine ve babasına bakıyorum. Onlarla yaşıyorum.
Nazım,
Eşim, rahmetli eşim.
Allah rahmet eylesin. Kayınvalideniz ve kayınpederinizle mi yaşıyorsunuz?
Evet, onlarla yaşıyorum.
Onlar da herhalde hiçbir şekilde duyurmadılar yanlarında olduğunuzu ki oğlunuz ulaşamamış size.
Görüşmüyorlar ki, onlarla da görüşmüyor. Yani herkes kendi hayatında. Tarık nerede bilmiyorum zaten.
Gizem ne yapıyor şimdi?
Bilmiyorum, görüşmüyorum.